Selam. Bugün bakıcı olacağım ve Elif de bebek olacak. Hadi başlayalım. Evet. <laughs> Yapacağız. Elif. Hoppala, temizleyelim şöyle. Bugün uzun video çekeceğim arkadaşlar. Yani çünkü uzun video çekeceğim. Yani istiyorum. Ne oldu? Bakıcı. Tamam, acıktıysan acıktım. Evet arkadaşlar, yanımıza birisi daha katıldı, erkek. Ama kardeşinin hesabı. Şimdi istek atabilecek miyiz bilmiyorum. Arkadaş, evet arkadaşlar. Bismillah diyorum. <laughs> Neden? He. Doğru. Ana! Öyle bir şey yok. Sen düzgün yazmalısın ona. Arap adı. O Arap. İyi arkadaşlar. Evet, ben de buradan bir tane elma alayım. İyi ki de o da arkadaşı yapmış. Şöyle yiyelim. Mis gibi elma gibi elma. Şunun yanında oturayım. Ben de yemek yiyeyim ya. Canım çekti, o kadar yaptım ya. O kadar yaptım, yiyeyim bari. Nyom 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 nyom. Mis gibi mis. Mis gibi mis. Allah bir sen de ye. Allah bir sen de ye. Allah bir sen de ye. Evet, istek attı. Aysun Roblox. Ama Ahmet adı kardeşim. Şaka şaka. Şaka şaka. Ne şaka şakası ya? Bu ne diyor? Öskürdü arkadaşlar. Hemen yom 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 yedik. Mis gibi mis ya. Çok güzel yapmışım yarışı. Ah kaldırım. Heh. Oldu, ben de evi temizleyeyim. Uf, çok da iyi, çok da büyük ev. Aa, abya. Abya ben. Abla ben. Doy, tok, doydum. Tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Film açayım şuna ya. Boş boş şeylere bakıyor zaten. Gel şuna bak. Şşt.
Allah'ım ya. Kız da bayağı... Lan şunu da kaldırayım. Şunu da kaldırayım. <laughs> Ben de oturayım şöyle. <laughs> Lan. Benim sevgilim yok. Yine olmayacak Roblox'ta. Gel. Hazır. Anamın. Anamın telefon, telefonu. Neyse arkadaşlar, ben de telefonuma bakayım bari. Madem bakacağız biraz anası. Bunun anası nerede? Arkadaşlar çarşıda dedik. Evet. Baban işte. Baban, baban işte. Aa! Yuh! Koş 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 koş. Allah'ım. Ya bunlar nasıl aile? Tövbe estağfurullah. Eh. E, temizleyeyim. Yani başka ne yapabilirim? Bu ev çok sıkıcı. Bunu kim öğretti? Bunu kim öğretti? Bir dakika hemen. Ben yok. Ben yok. Ben yok. T-Rex ha. Selamünaleyküm. Demiyorum. Okey. Diyor. Babala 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 cübala. Telefon arıyor. Bakalım. Alo. Efendim. Bir tane baksanıza. Burada sipariş alındı mı? Kapıyı açmıyorsunuz da. Kız biz sipariş vermedik ki. Ya ama buradan adres. Ya. Ya yanlış yapmışsınızdır ona. Nasıl ya, adres buraya gösteriyor ama neyse. Hadi gideyim başka yere. <laughs> O neydi lan? Biz bir şey sipariş vermedik ki. Ne oluyor ya? Bu kız bir şey. Yüz tane acaba pizza mı sipariş verdi? Yerdik ha. Ya yine arıyor şu. Efendim. Ya ama adres buraya gösteriyor sadece. Galiba bizim kız bir tane bir şey sipariş vermiş, ona bir bak. Ay da nerede bu? Allah'ım. Nereye gitti bu?
Üf, yatmaya gitmiştir. Şimdi ne yapacağım? Ya nerede bu? Ha şurada. Elif. yüz tane pizza sipariş vermişsin. <laughs> Yuh diyor. <laughs> Ben, beni aradılar bu arada Elif. Allah'ım ya, bu ne yaptı yine? Aa, lan. Neyse. Ahmet'in bende isteği var. E, e, e. Arkadaşlar burada video bitsin. Bay bay.